Dün Anneler Günü'ydü. Gözler kırk dört kişinin öldürüldüğü Mardin'in Bilge Köyü'nde annesini kaybeden çocuklara çevrilmişti. Anneler Günü belki de ilk kez kutlandı köyde, ancak kutlamanın yeri mezarlıktı.
Mardin'in Bilge köyündeki katliam elli yedi çocuğu annesiz bıraktı. Çoğu bugünün Anneler Günü olduğunu bile bilmiyordu. Günün anlamını köyün girişinde toplanan habercilerden öğrendiler.
Anneler Günü için, çocuk için, buradaki çocuklar için en azından önemli olmadığını, diğer günler gibi olduğunu söylüyorlar. Dolayısıyla hiçbir şekilde özel bir etkinlik planlamıyoruz. Anneler Günü kültürü yok, evet.
Ölen anneleri ve akrabaları için kırdan çiçek toplayan çocuklar mezarlığı ziyaret etti.
Kimlere topladın bu çiçekleri anlatır mısın bize?
Amcama.
Amcan kim senin?
Orhan.
Orhan. Yaşıyor mu, öldü mü?
Öldü.
Çocuğu var mıydı Orhan'ın?
Vardı.
Ha, kim onlar? Söyle bakayım isimlerini.
Deniz. Hacı Hüseyin.
Hacı, bir de Kevser, küçük bir tane bebek.
Evet. Hüseyin.
Hüseyin Eybet.
Çok fazla çocuk annesiz mi kaldı burada?
Evet.
Siz bu çiçekleri kime topluyorsunuz şimdi?
Amcama, yengeme, yengemin oğlu, yengemin olsun karısı.
Ölenlerin yakınları da mezarlığı doldurdu. Dualar edildi, toplanan çiçekler mezarlara bırakıldı. Çocukların normal yaşamlarına dönmeleri için uzmanların çalışmaları da sürüyor.
Bir şeyi unutturmanız o kadar da kolay değil ve amacımız da o değil. O yüzden e, öyle bir şeyimiz yok. E, unutma diye bir şey yok. Ama şu anda çocuklar normal yaşantılarına, oyunlarıyla, yaşantılarıyla dönmüş durumdalar.
Bugünkü resim etkinliklerinde biraz daha iyileşmeye, umuda yönelik çizimler var. Çünkü bu çocuklar kabul etmiş durumdalar bu insanların yokluğunu ve akrabalarıyla olacaklarını genelde.
Çocuk ve yetişkinlere yönelik bu çalışmaların iki ay daha sürmesi planlanıyor. Psikolojik bozukluk görülme riski yüksek çocuklarla bireysel görüşmeler de yapılacak. Olay sonrası kapanan okulun tekrar açılması için de hazırlıklar sürüyor.